H D İ Sigorta'nın sunduğu Rota Fenerbahçe programına, Legend Futbol ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Koray Güçlü ile birlikte ağırlıklı olarak Fenerbahçe'nin ve Avrupa'daki diğer temsilcilerimizin de hem transfer durumlarını hem güncel form durumlarını değerlendireceğiz. Bu vesileyle şimdiden abone olmayanlarınız varsa eğer izleyenler arasında telefondan izliyorsan şöyle yukarı kaydırıp abone olabilir. Bilgisayardaysan bunu daha rahat yapabilirsin. Abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin ve saatler olsun, yakışmış kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Yeni imaj, yeni bölüm, öyle diyelim.
Vallahi gençleşmişsin.
Benim için bir devrim oldu.
Zaten gençsin de.
Benim için bir devrim oldu. Hayatımda ilk kez herhalde çocukluktan sonra bu kadar kısa bir saç kullanıyorum. Bilmiyorum nedenli yararlı olur. <laughs> Bazı şeyleri değiştirir mi? Hani kimisi böyle umar ya belli başlı değişikliklerle bir şeyleri değişmez.
Vallahi yakışmış, ben beğendim.
Teşekkür ederim. Dilersen Fenerbahçe ile o zaman bir başlayalım. İki maçta toplam dokuz sıfırlık bir galibiyet tur geldi Zimbru Kişinev karşısında.
Hı hı.
Genel itibariyle Fenerbahçe'nin hem Kadıköy'de hem oradaki mücadelede, dün akşam oynanan mücadelede durumunu nasıl buldun? Nasıl buluyorsun Fenerbahçe'yi?
Kerem bir ölçü olamıyor. Çünkü karşımızdaki takım ne yazık ki kabul edelim. Demin sana yayından önce konuştuk ya, hani bir alt ligimizde, hani Trendyol birinci ligde bile küme düşmeye oynayan bir takım olabilir. O yüzden o kadar.
O kadar mı diyorsun?
Ama ben Fenerbahçe'nin kendi, ben Fenerbahçe ile ilgileniyorum. Rakip takımı atıyorum bir tarafa. Güzel şeyler gördük. Bir kere takımın e, hocayla uyumunu gördük. Özgüvenini gördük. Bunlar güzel. Mesela geçen seneden çok eleştirdiğimiz bazı isimler ki başında Mert Hakan var. İki maçtır ki dün dün Crespo'nun sakatlığından sonra Fenerbahçe daha iyi bir ritim yakaladı.
İstekli görünüyor. Ki İsmail Hoca da Crespo'nun sakatlığı aslında süreci daha çabuk çözdü dedi. Zaten çıkaracaktık dedi.
Evet. E, orada hocamın da eleştireyim biraz, yani böyle bir maçta Crespo İsmail'le çıkmanın anlamı yok.
Sakatlanınca direkt çıkardı.
Oraya Mert Hakan'ı direkt koyabilirdi.
Ya ilk maçı aldığı için bence ikisinin de mevcut formunu bir görmek istediği tahmin ediyorum ben.
Görmek istedi. Evet. Yani güzel şeyler gördük. Tadic'i izlemek büyük bir zevk. Ben çok beğendiğim bir isim. Sen de iyi biliyorsun.
Ya çok iddialı belki olacak, bilmiyorum.
Hı hı.
Kıymetli dinleyenler, izleyenler siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Lütfen yorumlara bırakın. Ben Fenerbahçe'den Alex de Souza'nın ayrılığı sonrasında hem yeteneğiyle takımı öne çıkaran hem de takımı saha içerisinde derleyip toplayan bir komutan, aynı oyuncuyu görmedim.
Lider değil mi?
Alex sonrası Fenerbahçe'de ilk kez bir lider var bence.
Katılıyorum. Tadic zaten Ajax'ta da bir liderdi. Zaten oyuna bakışı, takım arkadaşlarıyla uyumu da gözler önüne serildi. Çok önemli. Allah sakatlık vermezse Fenerbahçe'nin bence bu sene yani transferler daha olacak ama en iyi transfer olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Süper Lig'in bence şu ana kadar e, yani Icardi ile birlikte bence en iyi transferler.
İlk beşte. Evet. Ya şimdi bence Zaha'dan daha iyi transfer, onu söyleyeyim.
Dušan Tadic. Bence Zaha'dan iyi transfer.
Zaha bize gelseydi, yani Fenerbahçe'ye gelseydi bunu söyleyecektim.
Ya Zaha belli başlı problemleri çözebilecek bir oyuncu. Bu hepimizin takdiri.
Yani ilk beşe koyacaksak ben hatta Tadic bir, Icardi iki, Zaha üç öyle giderim. Hatta Zaha mı Dzeko mu Dzeko derim. Zaha sonra Rebic falan de, diye devam ederim. O yüzden çok çok önemli. Fenerbahçe'nin hani level atlaması için de çok önemli bir isim olduğunu düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu sezon şampiyonluk çok kıymetli. Neden? Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de çok çok pahalı kadrolar kurduğunu görüyoruz öncelikle.
Bu arada şunu söyleyeyim mi?
Yani
Bunu sen de görmüşsündür. Şu an ama E L M'lerdeki en marketing değeri yüksek kadro Fenerbahçe'nin.
evet, Konferans Ligi'nde en marketing değeri yüksek kadro Fenerbahçe'de.
Evet.
Galatasaray Türkiye Futbol Liglerinin tarihinin en pahalı.
İki, iki yüz on beş milyon euro.
iki yüz on Kerem Demirbay'ın gelişiyle birlikte artmış olabilir bir ihtimal.
Evet.
Ee, bir kadro kurdu ve şimdi şöyledir, bu tarz kadroları kurduğunuzda beklediğinizi alamazsanız diğer sene biraz kötü geçer.
Doğru.
Şimdi bu vesilede hem Galatasaray'ı hem Fenerbahçe'yi Avrupa'da olduğu kadar lige de odaklanmalarını sağlayacak. Ama yabancı sınırı da ortada. Kim nasıl oynayacak bilinmiyor. Özellikle Fenerbahçe'de mesela Cengiz Ünder konuşuldu, Mert Müldür konuşuldu ve bunların konuşulmasındaki ana sebep bence Altay Bayındır, Livakovic değişikliği diye düşünüyorum ben. Şimdi Mert Müldür geldi.
Hala öyle mi düşünüyorsun?
Hala öyle düşünüyorum.
Ben Livakovic'e bir şerh koyuyorum. Bir bugünkü maçı da göreyim. Adam haftalardır veda ediyor. Bir gelemedi yani.
Onu birazdan değinelim.
O yüzden
Şuna geleceğim. Mert Müldür'le ilgili son konuştuğumuzda oyuncunun Sassuolo'da son dönemde yaşamış olduğu sakatlıklar ve yeterli süre bulamamasının transferi biraz daha kötü etkileyebileceğini söylemiştin.
evet konuşmuştuk.
Transfer nihayete kavuştu. Mert Müldür Fenerbahçe'de. Nasıl buluyorsun Mert Müldür hamlesini? Riskli bir hamle mi?
Mert Müldür çok iyi bir futbolcu. Ama geçen sene sadece on üç dakika oynamış, sakatlıklarla boğuşmuş bir isim. Zamana ihtiyacı var. Yani Fenerbahçe bu zamanı vermeli. Taraftar da bunu bilmeli. Yani Mert hemen, çünkü biliyorsun bir sene oynamayan bir futbolcunun ritme girmesi öyle hemen olmayacaktır. Biraz beklemesi gerekiyor. Mert ilerleyen süreçte bence ilk on birin değişmez isimlerinden biri olabilir. Ve şunu söyleyelim. Mert aynı Ferdi gibi. Hem sağ hem sol oynayabiliyor Kerem. Milli takımda sol bek performansını hatırla.
Ki şöyle de bir durum var.
Yani
Mert Müldür'ün on bir oynama ihtimali Ferdi Kadıoğlu'nu gerektiğinde orta sahada da kullanabilme ihtimalini arttırır.
ya ben hep söylüyorum, Ferdi'yi sekiz oynatabiliriz arada. Değil mi? Yani Ferdi onu çok rahatlıkla oynar.
Sol ön, sağ ön, sağ bek, sol bek, orta saha.
Evet.
Ya bu hepsini oynayabilen bir oyuncu Ferdi.
Yani şöyle olabilir bazen. Mert böyle ritme girdiğinde, kendini bulduğunda sağda Mert, solda Ferdi, iki tane Türk. Bir de Altay, tamam. Rahatladın. Ya da Serdar Aziz'i koydun. Kaleci yabancıysa bu şekilde Fenerbahçe rahatlamış da olacak yani.
Şimdi işin bir boyutu bu. Bir de biliyorsun on dört yabancıya kadar Süper Lig için lisans çıkarılabiliyor.
Evet.
Ancak orada biraz farklı bir durum söz konusu. Editör arkadaşım Enes'ten bir rica edebilirsem. Teşekkür ediyorum Enes.
Sağ olsun Enes'ciğim.
Şu anda Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ın on üç, Fenerbahçe'nin on yedi, Galatasaray'ın on beş futbolcusu var. Fenerbahçe'nin mevcut on yedi yabancısından.
Evet. Pedro'nun gittiğini varsayıyoruz Gremio'ya.
Pedro'nun Gremio'ya hayırlı uğurlu olsun.
Hangi üç oyuncudan çıkacak Fenerbahçe?
Bir dakika, şimdi üç oyuncudan çıkarsak yabancı, yabancı kaleci.
Ve bir de minimum üç.
Heh, minimum üç.
Minimum üç.
Çünkü yabancı kaleci artı Ekambi olabilir, Dominguez olabilir, Krunic olabilir. Hatta Thorgan Hazard bile yazılıyor şu an biliyorsun. O yüzden ben ama şu anki minimum işte Rossi ki gitmesini bekliyorum birkaç gün içinde. M L S'e Columbus'a bir. İkincisi e, büyük ihtimalle tabii ki hepimizin malumu Gustavo Henrique. Sonuncu için herkesin fikri değişik olabilir. Benim Benim fikrim Joshua King.
Bence net ya. Ben Willian Arao'dan yana oyumu kullanıyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Eğer altıyı oraya alamazsan bir tane yabancı, Arao kalmalı.
Yani Arao bence gönderilecek, gönderilmeli. Kendi fikrimi söyleyeyim. Burada seninle ters düştüğüm tek nokta şu. Gustavo Henrique oyuncuyu beğendiğimden değil, menajerin açıklamalarından ötürü bunu söylüyorum. Bu, bu seneye de Türkiye'de devam edecek.
Tamam, Türkiye'de bir takıma kiralayalım.
Gustavo tarzı.
Hani <laughs> birincilik olur, Süper Lig olur, kiralayalım yani. Fenerbahçe'de işi yok arkadaşın. Net bir şekilde. Onun dışında da geleceklerden sonra ne olur?
Yani şimdi misal veriyorum. Livakovic ve Livakovic'ten sonra artı bir yabancı oyuncu daha gelebilir.
Bak. Bir tane daha gidecek. Sana söyleyeyim, kesinlikle Livakovic artı bir alacağız. Yani iki tane daha yabancı yüzde yüz gelecek.
Şimdi az önce üç tane saydın. Gustavo dedin, Rossi dedin, bir de e, Joshua King dedin.
İki tane daha sayacağız. Evet. King dedin.
Bana iki isim daha ver o zaman.
Tamam. O zaman
Hadi Gustavo Henrique'yi saydıktan sonra Arao'yu da saydın.
evet.
O diğeri kim?
Bir, bir kalıyor.
O kim?
Oosterwolde'yi kiralık veririm bir yere. Mert Müldür zaten sol bekte oynayabiliyor. Ferdi oynayabiliyor. Kusura bakmasın yani Zimbru maçında bile Oosterwolde ilk on birde oynamıyorsa bir sıkıntı var Kerem. Yani kabul edelim, tamam iyi bir yatırım yaptık. Öyle bir düşüncemiz oldu. Çok ciddi bir para verdik. İyi yatırım derken çok ciddi bir para verdik ama ya demek ki hoca da bir şey görmüyor ki dünkü maçta niye on bire koymadı hoca? Koyamaz mı? Demek ki bir sıkıntı var yani. Bence bir yere kiralık verilmesi lazım. Sence başka kim bir oyuncu da bulamıyorum. Şimdi Becao, Djiku ve Perez'i veremezsin.
Ya aynı fikirdeyim. Ya, ya yeni gelen hiçbir oyuncudan zaten çıkamazsın.
Değil mi? E onun dışında he, Lincoln Henrique sakatlık durumuna istinaden eğer sakatlığı atıyorum Kasım'ı he, Ekim sonu Kasım bulacaksa lisansı dondurulur.
Bir ihtimal lisansı dondurulabilir.
O zaman Oosterwolde'ye de gerek kalmaz. Başka türlü yapacak bir şey yok.
Ya bir ihtimal, parantez içinde onu da eklemeden geçemeyeyim. Michy Batshuayi hala piyasası olan bir oyuncu. Cazip bir teklife, kulübün para kazanacağı bir takdirde Batshuayi'nin de gitme ihtimali var.
on üstü bir teklif gelirse okey.
Ya bu olumlu bir senaryo ama işin olumsuz senaryosu çıkılması gereken kontratlar gibi duruyor.
Tabii yani bak Beşiktaş rahat mesela bir oyuncu daha alabilir, hatta iki tane alır, bir iki tane daha oyuncu yolar.
Beşiktaş muhtemelen bir stoper daha alacak.
Evet. Mesela Galatasaray, Galatasaray da rahat.
Bir orta saha arıyor.
Oradan Mo evet.
Galatasaray'da belli zaten. Luyindama, e, Morutan takımda kalıyor.
Bir Morutan. Evet.
E, onu da belirteyim.
O zaman Mitchell'ı çıkartacaklar.
E, Mitso'yu muhtemelen kiralayacaklar. Abdülkerim Bardakçı'dan e, Konyaspor'a verilmesi gereken bir şampiyonluktan ötürü bonus vardı.
Rahatlar.
Ondan ötürü de Cicaldau'yu bedelsiz olarak Konyaspor'a kiralayacaklar.
Verdiler. Yani
Yani Galatasaray'da da işler aslında rahat.
biz orada en rahatsız olan takım Fenerbahçe ne yazık ki. Bunu bir şekilde çözeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Şimdi peki şunu sorayım sana. Fenerbahçe'nin mevcut ilk on birine herhangi bir transfer takviyesi gerekiyor mu? on bire, kulübeye demiyorum.
Gerekiyor.
Nereye?
Şöyle söyleyeyim, ben, bencesi bu. Bir orta sahaya altı sekize oynayabilen, şimdi Zajc geldi. Bu arada bir dakika, Zajc'ı saydık mı?
Zajc'ı saydık, evet.
Tamam, heh, tamam. Zajc, Zajc geldi. Ama Zajc sadece yani Crespo Zajc'la bu sene gitmez. Oraya bir adam lazım.
Valla ben ilk on bire ne yani Crespo'dan da Zajc'tan da önce yazacağım bir isim var.
Nasıl yapıyorsun sen orayı?
İsmail Yüksek.
Tamam. Dün muhteşem gol attı ve dün dün
Sadece dün özelinde konuşmuyorum. İyi bir performans sergiledi ama bence İsmail daha fazla süreyi hak ediyor.
yani dünün mesela en iyi üç adamından ilk ikisi zaten Mert Hakan'la İsmail.
Kesinlikle.
Hemfikiriz değil mi? Onu okeyim. Ama sen şöyle düşün. Lig için düşünüyoruz. Öbür tarafta on bir yabancı da oynatabiliriz. Lig için senin üçlünde İsmail var mı?
Var.
Yani sen İsmail, Ferdi, öbürü kim?
Var. Var. İsmail, Ferdi ki muhtemelen Altay'ın olmadığı senaryoda konuşayım Mert Müldür. Altay kalırsa Altay Bayındır.
Şu an Mert Müldür hazır değil ama. Yani hemen oynayamayacak. Lig başlıyor haftaya. Herhalde Serdar Aziz diyeceksindir.
Muhtemelen.
Tamam, ben de katılıyorum. Ben şunu da her çok iddialıyım ki biliyorsun bayağıdır söylüyorum bunu. Serdar Aziz çoğu zaman oynayacak. Hoca çok beğeniyor. Yani ben Serdar Aziz hocanın tuttuğunu defalarca.
Ya Peres Serdar gibi duruyor şu an stoper tandemi.
Becao'yu oynatır bence. Becao Serdar. Lig için.
Hazır olursa, şu an o da tam hazır değil. Ondan ötürü diyorum.
Evet, Djiku var. Yani Djiku kullanır. Yani orada Perez, ba- bak şu, bunu da unutuyoruz. Oosterwolde, yani Perez de sol bek oynayabiliyor biliyorsun. O yüzden Oosterwolde'yi biz <laughs> diyecekler Oosterwolde'yi taktım mı ama oynayamayacağı için kiralık verelim. Belki ritim bulur, öyle döner bize. Yani Fenerbahçe'nin sana katılıyorum. Orta sahada diyeceksin hani Türkiye Ligi için İsmail yanına Zajc'ı koyarsın, olur biter. Ama daha iyi işler için şimdi Galatasaray'a bakacaksın, Beşiktaş'a bakacaksın. Bir, işte bir Gedson gibi iki tarafı oynayabilen ya da ya Torreira gibi alacak ama Fenerbahçe'nin Enes'ten bir şey rica edeceğim. Ee, Zajc'ın Zajc'ın gelişi birinin de gelişine haberci, haber müjdesi veriyor gibi geliyor bana.
Ya eski takım arkadaşı.
Evet, Enes'ten onu isteyeceğim.
Şu anda ekranlarda da görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu Empoli takımı.
iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu yanlış bilmiyorsam.
Evet, önemli bir done yakaladık. Krunic ve Zajc beraber oynamışlar Empoli'de. Acaba diyorum İsmail Hoca öyle bir düşüncesi mi var? Sence Krunic Zajc biraz zayıf kalmaz mı ama? Biraz sade kalır değil mi?
Bence kalır.
Yani hani topu yiyen bir adam değil ikisi de.
Ben daha sert bir orta saha bekliyorum.
Krunic de yani kötü oyuncu değil. Bir de ya Krunic'e ya tabiri affedersiniz ya çöp diyorlar. Ben en sevmediğim terim bir futbolcuya çöp dedikleri oyuncu Serie A'da yıllardır oynuyor. En son oynadığı takım Milan. Milan'da da biliyorsun hani yarı finalde falan oynadı ha Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Yani çöp dediğiniz oyuncu böyle bir isim. Yani Fenerbahçe taraftarı ne bileyim ne istiyor orayı, kimi alabilsek memnun edeceğiz bilmiyorum.
Ya star istiyor muhtemelen biraz daha.
Ya tamam. Kimi kim ol, olsa memnun olacaklar?
Ya bilmiyorum, soralım. Yorumlara da yazsınlar.
Yorumlar. Yani Dominguez.
Önümüzdeki hafta orada okuruz.
Ya Dominguez de şimdi Dominguez'le Krunic arasında bence de Dominguez ama ya şimdi birine on beş isteniyorsa öbürüne yedi sekiz isteniyorsa ki ben biliyorsun Milan'ı
Bu arada Hjulmand da Lizbon yolcusu.
on sekiz milyon euro.
on sekiz milyon euro.
Yani arkadaşlar Hjulmand'ın zor olduğunu söylemiştik. Kerem, ben Milan'ı çok sevdiğim için hani Avrupa'da Milan'ı tutarım ben. Hani herkesin bir tuttuğu takım var. Sen Real Madrid mi tutuyorsun?
Ya ben Barcelona'cıyım biraz daha.
Barcelona. Daha yani aynen yani ben Milan o yüzden sıkı da Milan forumlarındaki güvendiğim forumlardan biri var Milan Post diye.
Ama Arda Güler sağ olsun Madrid'de olacağız. Ona da çok büyük geçmiş olsun.
Oradaki bilgilere göre dokuz milyondan aşağıya vermek istemiyor Krunic. Fenerbahçe dokuza çıkıyorsa aslında Dominguez'e de yaklaşıyor. Yani bilmiyorum, ben bir tık Dominguez'ciyim bu konuda. Ama Krunic'e de asla yok bu adam çöp falan demem. Bizim ligde fark yaratabilir. Artı Dzeko'nun da bu transferde etkin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsun milli takımdan yakın arkadaşlar.
Tadic transferine de yine etkisi olan isimlerden bir tanesiydi.
Aynen.
Şimdi bana soracak olursan Fenerbahçe'nin mevcut ilk on birine bir hamle yapar mıyım diye. Belki bir kanat alırım. Ya ben genel itibariyle mevcut on birin oturduğunu düşünüyorum. Kalede Livakovic'in olduğu senaryoyu konuşuyorum.
Enes'ten gene bir görüntü istemiştim. Onu ekrana getirebilirse. Bence Fenerbahçe'nin şu anki en yakın üç isim.
Orada da senin de bahsetmiş olduğunuz üzere üç tane aday var.
Evet.
Biri yerli olmak üzere. Şimdi Cengiz Ünder'le dilersen başlayalım.
Evet. Tabii kardeşim.
Cengiz Ünder transferi Mert Müldür transferinin olmama ihtimaline karşın çok prestij kazanmıştı son bir haftada. Ancak Mert Müldür transferini Fenerbahçe gerçekleştirdi.
Evet.
Şimdi bu doğrultuda Fenerbahçe'nin kanat için önceliği hala Cengiz Ünder olur mu? Çünkü Marsilya cephesinin de bonuslarla birlikte on iki milyon euroyu bulan bir bonservis talebi var.
Evet. Fenerbahçe hala istekli ama ciddi rakam. Bilmiyorum. Herkese de sorarız buradan. Hani yorumlarda da bekliyoruz. Cengiz Ünder için on iki artı bonus verilir mi? Yani Cengiz kötü oyuncu mu? Hayır. Ama hani çok ciddi bir rakam olduğunu düşünüyorum. Bunu iyi düşünmesi gerekiyor İsmail Hoca'nın. Hani benim Türk oyuncu ihtiyacım var mı? Cengiz de orayı götürebilir miyim? Hani Kent Cengiz, işte diğer taraf Tadic, İrfan Can ki İrfan Can da bu arada dünün iyilerinden de onu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Ya mevzu sadece
Hani ihtiyaç mı?
ya yerli kanatta yine hala elinde bir Emre Mor var bu arada, onu da unutmamak lazım.
Cengiz ihtiyaç mı? Bunu Heh, sakatlandı, geçmiş olsun Emre'ye de. Dediğin gibi Cengiz ihtiyaç mı? Bana göre Cengiz transferi olmazsa olmaz değil. Herkese de söylüyorum bunu. Yani Cengiz gelmezse aa, Cengiz'i niye almadık demem ben. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Ama şu var. Cengiz olmazsa da şu an görüntüdeki Ekambi için biliyorsun Lyon'un kampına da katılmadı. Fenerbahçe'de burada da iki üç hafta önce de konuştuk biliyorsun. Fenerbahçe'nin Zaha, işte Skov Olsen birkaç isimli. Yani tercihlerinde C sıra, yani üçüncü sırada Ekambi vardı. Ona doğru yaklaşıyoruz. Ekambi de kötü oyuncu değil. Ama Fenerbahçe'nin hani Ekambi'yi de aldıktan sonra bazı Türk oyuncular işte Emre ve İrfan forma şansı bulmakta çok zorlanacak. Bu oyuncular acaba gitmek isteyebilir mi Kerem? Şimdi sen Ekambi'yi de aldın. Hatta üstüne Cengiz'i aldın. İrfan'la Emre'yi ne yapacaksın?
Aa, açık konuşacağım. Emre için bir sözüm yok ama diğer arkadaşın ne yazık ki çok iyi karakterdir, bilemem, tanımam. Karakterine zerre lafım yok ama bugüne kadar Fenerbahçe'ye ne yazık ki bir şey veremedi.
Tamam ya, İrfan'ın birkaç maçı dışında katılıyorum sana. Fenerbahçe'de öyle çok büyük bir performansı yok. Ama sonuçta bu oyuncuları elden çıkarmak da, hani değer kaybıyla elden çıkarmak da doğru değil. Bunlar ciddi rakamlar da aldılar. Yani İrfan'ın neyi aldığımızı biliyor herkes. Emre'ye de ciddi rakam verdik. O yüzden iyi düşünülmesi gerekiyor. Ben zaten herkese şunu söylüyorum. Herkes işte transfer, transfer, transfer. Arkadaşlar bence Ağustos'ta transferden önce biz gidecek uçaklara bakmamız lazım Fenerbahçe'de. Kerem kırk kişi falan var Fenerbahçe'de. Samandıra'daki gerçekten üzülüyorum biz aşçıya falan yani.
Ya takım kampa girse mevcut yatakhane var mıdır acaba?
<laughs> Evet, şu an evet, o yüzden çok ciddi bir rakam. Bizim bu Ağustos ayında bu rakamı yirmi altılara falan çekmemiz lazım. Yani kimler gider? Yani bak tamam da gençlerin bazılarını da saymıyorum.
Ya genç isimler muhtemelen kiralık olarak ayrılacak.
Mesela Yiğit Efe'yi saymıyorum, Emir'i saymıyorum, Bora Aydınlı'yı saymıyorum, Jin Hoco'yu saymıyorum. Bunlar da yani gelecek vadeden, o yüzden de U on dokuzda bence oynamaması gereken, artık bir yerlerde pişmesi gereken isimler. E onun dışında işte yabancılar var. Yani çok isim var. Nazım Sangare. Ne olacak Kerem Nazım Sangare mesela?
Ya ayrılabilirse yollar kiralık olarak bonservisiyle.
Yani o yüzden bir an evvel yavaş yavaş hani gelecek uçaklardan öte gidecek uçakları düşünmemiz lazım.
Yani burada
Ve maliyetleri düşürerek, yani biraz da para kazanarak artık.
burada Fenerbahçe taraftarına bir müjde vereyim.
Hı hı.
Yani havadan iyi bir para gelecek. Enteresandır. <laughs> Diego Rossi hala M L S'te inanılmaz bir pazarı var. Yani çift basamak olmayabilir. Ben altı milyon euro diye duydum.
Vallahi davul zurnayla yollarım altıya.
altı milyon euro havadan gelecek bir paradır. Bir şey değil mi sana yani? Uçak biletlerini alacak Fenerbahçe taraftarları biliyorum.
Ya orada bir piyasası varken hemen göndereceksin. Onun dışında da dediğin gibi bak Batshuayi olmazsa olmaz diyoruz ama Batshuayi de Arabistan'dan baksan Arabistan'a giden gidene yani gitmez dediğimiz Mane falan gidiyor artık. Yani Batshuayi on beş gelse yollamayacak mıyız?
Enes Enes bizim için çok güzel bir bu arada bir şablon hazırlamış.
Evet.
Enes ama stoperlerde Serdar'ı kesmiş mesela bak.
Enes eline sağlık.
Djiku Becao oynatmış. Peres'i de oynatmıyor. Orta alanda Szymanski ki kesinlikle bence bu sene yeri değişmeyecek bir oyuncu.
Evet.
İki tane de soru işareti koymuş.
O
Şimdi altıdan başlıyorum. Senin isteğin Dominguez mi?
yani ben hep biliyorum.
Ben İsmail Yüksek'ten yanayım. Bence alınacaksa sekiz alınmalı.
Sen o zaman orada İsmail'i oynatacağın için zaten lig için kadroyu kurmuş oluyorsun.
Tabii.
Diğer tarafa kimi koyacaksın?
Diğer tarafa kimi koyacaksın?
Krunic mi?
Yani olabilir. Eğer dokuz milyona bitecekse olmasın ama.
Kaça biterse olur.
Yani Milan'dan kiralıyor musun? Var mı böyle bir imkan? Çünkü bu sene çok para harcadın. Oldu ki evdeki hesap çarşıya uymadı.
Allah korusun, evet.
Çok kötü günler gelir. Yani gerçi
Sen oraya tamam. Zajc yaparsın sen. Yani orada Szymanski, İsmail, Zajc.
yaparsın. İsmail, Zajc, Szymanski olur. Yani Arao'ya dilim varmıyor mesela, anladın mı?
Yok, Arao yok.
Hiç dilim varmıyor.
Alakası yok.
Ya Djiku çıkar oraya, Serdar Aziz gelir. Ya onu bir şekilde yaparsın.
Evet.
Yeri gelir İrfan Can Eğribayat'ı oynatır. Livakovic'i bile dinlendirebilirsin.
Ben burada ne yaparım biliyor musun? Kadro güzel kadro.
Büyük ihtimalle Djiku yerine Serdar yaparım orayı. Orada da Serdar, Ferdi, Cengiz ya. Diğer tarafta da işte Zajc, Krunic yaparım. Olur biter.
Ben sana iki isim söyleyeceğim.
Hı hı.
İkisi de Tadic'le çok iyi bir sinerji içinde oynayabilecek isimler ve daha da güzelini söyleyeyim, çok düşük maliyetler.
Kim o?
Birini Cengiz Ünder'in yerine veya Tadic'i diğer tarafa koy ki bence biraz daha orada oynayacak.
Hı hı.
Sol tarafa Steven Berghuis.
Keşke.
Yani Ajax bu sezon Dušan Tadic transferde e, bu şekilde aslında bir e, free transfer haline dönüşmüş duruma geldi.
Demin konuş.
Tadic, Berghuis, Davy Klaassen ki söyleyeceğim diğer isim de buydu.
Evet.
Ajax'ın otuz yaşına geçmiş futbolcuları ve orada yeni bir yapılanma söz konusu. sekiz on oynayabilen bir oyuncu mesela Klaassen'de. Düşük maliyetli, bence kaliteli oyuncular yönelinebilirse güzel iş olabilir.
Keşke. Mesela özellikle yani Berghuis'e Klaassen'i alsan e, bambaşka bir evreye evrilirsin yani. Özellikle Klaassen, işte szymanski, İsmail. Klaassen, szymanski, Zajc. Yani her türlü yapabilirsin orayı. Ama tabii bilmiyorum. Yönetimde hiç ben bu isimleri duymadım. Artı çok ilginç bir isim söyleyeceğim. Bana e, çok önemli bir isim söyledi bunu. Thorgan Hazard'ın Fenerbahçe'ye önerildiğini izliyorum. Ama Eden Hazard değil.
Çok zor.
Bak, he, Eden Hazard değil arkadaşlar.
Kardeşi Dortmund'da yükselişe geçen ki bence Eden'den çok daha iyi futbolcu.
Ama şu an daha iyi tabii canım. Ama yani ona da ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin şu an. Ya nereye koyacaksın bu kadar oyuncuyu? Bilmiyorum. Ee, ama Enes'e teşekkür ederim. Çok iyi kadro. Kurduğu bu kadro Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götürebilir.
Vallahi şundan sonra bence Fenerbahçe'nin transfer yapmasa da hani olmasa da olur diyebileceğim bir kadrosu var.
Evet.
Eğer yapılacaksa da gerekirse bir iki hafta daha beklenip Livakovic hariç konuşuyorum.
Ben
Livakovic'i indirebiliyorsan bugün indir. Hariç konuşuyorum. Fırsat transferleriyle Berghuis gibi, Klaassen gibi veya Ağustos sonu Premier Lig'den sonra biliyorsun bizde bitiyor.
Ağustos sonu, Eylül başı, evet.
Oradan belki bir şeyler kopabilirse daha tatlı olur, daha düşük maliyet olur. Çok para harcadık bu sene.
Ben bunu hep söyledim.
Bütün kulüplerimiz öyle. Galatasaray'ı da öyle.
Son böyle bir hamle için beklemek lazım bence Ağustos sonunu. Bence öyle. Şu an e, ligdeki ilk iki üç maçta şu takım zaten götürür seni.
Yani şu an
Konferans Ligi ön elemede herhalde Differdange ya da Maribor maçında da götürür bu kadro seni. Ne olacak?
çok rahat götürür.
Yani.
Çok rahat götürür ki elemelerin zaten marketing değeri olarak en yüksek rakama sahip takımı Fenerbahçe.
Evet. Hani ben konuyu tartışmaya bile açamam.
yüz doksan beş milyon euro diye hatırlıyorum.
Yani mutlak favori elemelerde.
Ben şunu sorayım sana. Bir Avrupa Kupası gelme ihtimali o kadar güç mü? Yani geçtiğimiz yıl West Ham'ın aldığı bir kupadan bahsediyorum sana.
Yo. Hep söylüyorum bunu ki İsmail Hoca da söyledi. Üç kupaya da talibiz dedi. Aynısını söylüyorum.
Ya beş favori saysam birine Fenerbahçe, birine Beşiktaş'ı yazarım.
Net. Net. Şu an için yani U E F A'dan geleceklerle falan bambaşka bir çeyrek finale dönüyor ama olsun. Gelen gelsin yani. Sen hedefini koy.
Ya mevcut Fenerbahçe kadrosu zaten UEFA Avrupa Ligi'nde de rahat oynayabilecek bir kadro.
Ve ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu sene final nerede? Yunanistan'da. A E K Stadı'nın ismi ne? Ayasofya. Çok güzel olur.
Ya güzel bir mesaj olur.
Çok güzel olur yani.
Çok güzel mesaj olur.
Evet, çok güzel olur. Allah bize o günleri inşallah nasip eder yani. Ben çok isterim. Bir Fenerbahçe, Beşiktaş, Adana Demirspor. Adana Demirspor'un bile hedefi bu arada son on altı olmalı. Onu da söyleyeyim.
Ben, bence bu arada Kulüp maçındaki performans Adana Demir'in takdire şayandı.
Evet.
E, kulüp tarihinin yanılmıyorsam ilk Avrupa mücadelesiydi.
Ben ya ondan da bir grupları bekliyorum.
Güzel bir skorla ayrıldı. Burada da eler.
Çünkü her puana ihtiyacımız var. Her galibiyete ihtiyacımız var bizim. O yüzden.
Ki işin güzel yanı Basel gibi mesela İsviçre bizim o e, ülke puanındaki önemli rakiplerimizden bir tanesi.
Evet. Sırbistan.
Kötü takımlı, kötü sonuçlar almaları hani o sene bu sene olmalı.
Evet. Sırbistan'ı geçtik bu, bu hafta. on ikinciliğe yükseldik değil mi? Yanlış bilmiyorum.
O sene bu sene olmalı.
İnşallah Kerem.
Yapabileceğimize de inanıyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş belki kadro kuramadı ama ben hocasının çok iyi olduğunu düşünüyorum Avrupa'da. Umarım iyi işler yaparlar.
Ya o konferans ligi için kötü kadro değil.
Çok ihtiyacımız var.
Evet.
Sivasspor'un gruptan çıktığı bir e, ligde Adana Demirspor neden yapamasın? Luis Nani ile birlikte bunu neden yapamasın?
Aynen öyle.
O yüzden tüm takımlarımıza ben en azından şahsım adına konuşayım.
İnşallah.
Bazı Fenerbahçeliler kızabiliyor ama ben canı gönülden başarılar diliyorum. Hepsinin yolu bahtı açık olsun. Eklemek istediğin son detaylar varsa onları da lütfen alayım.
Eklemek istediğim sadece Sayın Başkan'dan bir şey rica ediyorum. Ya güzel giderken başkan daha az konuşursa ki bunu bütün Fenerbahçeli çoğu dostumuz yani başkan bu sene daha az konuşursa daha güzel olacak gibi geliyor bana. Yani İsmail Hoca daha çok konuşursa, takım iyi giderse öyle olursak çok daha iyi olacak. Sayın evet Sayın Başkan şahsen benim moralim bozdu işte transferler oldu ama Bankalar Birliği'ne gidecek.
Moral mi bozuyor diyorsun?
Zaten diğerlerine herkes konuştu. Hani Sayın Mithat Bey biraz ayıp etti falan filan. Onlar Aziz Başkan'a gene ağır konuştu falan. On, yani konuşmasa İsmail Hoca'ya da devam etsek, hani İsmail Hoca daha çok konuşsa daha iyi olacak gibi.
Yani Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan son şey gerilim gibi duruyor.
Evet, gerilime ihtiyacımız yok. Bu sene bizim birleşip bu sene bir artık şampiyonluğu almamız gerekiyor. Hani bizim kaostan değil mutluluklarla beslenmemiz lazım.
Manşeti verdi. O zaman bizden de veda vakti.
Evet.
Önümüzdeki hafta yepyeni bir bölümle sizlerle birlikte olacağız. Abone olmayı, yorumları ve beğenileri lütfen ihmal etmeyelim. Hoşça kalın.